Bacılar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. İyisinizdir inşallah. Bugün günlerden Perşembe aynen. Ee, biz şeye gittik. Annemin komşusuna gittik. Kahvemizi içtik geldik. Ama ondan önce de kahve içmiştik ha. Ee, neyse gece içmem kahve. Şimdi de şeye gidiyoruz. Markete gidiyoruz. Annem şey yapmış yani aşure yaptı ya. Ne şeker kalmış. Ne kadar şeker harcadın değil mi anne aşureye? üç üç kilo harcamış. Ondan sonra mercimekli köfte yapacağız bugün yemek. Ee, aslında bugün yüsük çorbası yapacaktı. Sonra Seher yarın izinli ya. Annem dedi yarın hep birlikte yaparız dedi. Bugün o yüzden mercimekli köfte yapacağız. Evde bulgur yok işte. Bir daha bir iki parça bir şey daha eksikmiş. Annem dedi onları alıp gelelim dedi. Bu arada ben de videomun açılışını yaptım. Ee, çıkalım. Çocuklar dayısının yanında kalacak. Öyle yani. Haydi. Geldim arkadaşlar. Ay şunu size göstereceğim ama bu dondurma tatlı kaşığı değil mi? Tam ihtiyacım olan şeydi. Gece lambası mı? Ha. Bak ta nereye getirmişler görüyor musunuz? Buradaydı. Bunun yeri nerede? Şu kaseler de güzel ha. Şu vazo ha. Aa bu güzel ha değil mi bu? Şey için. Kağıt havluluk beyaz güzel. Hep vazo doldurmuşlar. Arkadaşlar şu sandalyeler çok güzel değil mi? Bak bunun rengi. Ama bunun da modeli çok güzel değil mi? Bak şu. Ay çok beğendim ha. Duruşu falan çok güzel bak. Fiyatlar da böyle. Ne güzel şu tabureler iki yüz elli liraymış bunlar da. Annem de bugün mozaik pasta yapacakmış ya. Malzeme alıyor. İlerleyelim. Burada da oyuncak varmış bakın. Hı, görseler. Şu hep reklamlara çıkıyor ya havaya. Meyve suyu değil mi bu? Gazlıymış ha. Hah. Bacılar eve geldik. Ay dışarı çıkılacak gibi değil. Ha iyi yaptın anne. Ee, ben size şey dedim ya anne. Bulgur dedim ya. Bulgur değilmiş. Mercimek yokmuş evde. Annem mercimek aldı. Ondan sonra şöyle bak babam peyniri çok seviyor. Her hafta böyle peynir alıyorlar ha. Bir kiloluk. Şöyle her hafta. Efendim oğlum. Yemeyeceğim. Ha yemiş misin? Tamam. Ondan sonra şöyle ben de bundan alıyorum. Ha böyle iyi oluyor. Şu o, şekerden aldı. Bir de şöyle şeyden aldı. Mercimekten aldı arkadaşlar. Ay acıktık ya. Bir de şey onu da ver he. Ee, Evde dün annem süt açmış. Ondan sonra bir de Nefes de çok seviyor hani mozaik pasta Can Muhammed'de. Dedi mozaik pasta yapın dedi. Şöyle de arkadaşlar şeyden bunu Tarım Kooperatif'ten aldık. Şu petibör bisküvi var ya. Güzel oluyor tatlının yanına. Böyle bunları aldım. Ondan sonra hemen annem şimdi mercimeği ocağa koysun. Al anne. Hemen yemeği yapsın. Şu camı da açayım dur. Belki size şaka geliyor Adana'nın sıcağı ama yaşayan bilir. Vantilatörün önüne geleceğim. Dün ne oldu biliyor musunuz? Ee, şey <laughs> takipçim aradı. Songül ablayı biliyorsunuz hani her sene Londra'dan Nefese Can Muhammed'e şeyler gönderiyor ya, eşyalar sağ olsun, kıyafetler gönderiyor. Dün de aradı. Dün de aradı arkadaşlar. Ondan sonra Türkiye'ye gelmiş izne Zonguldak'ta. Ee, hani dedi Naz dedi yine Nefese Can Muhammed'e dedi bir şeyler göndermek istiyor. Ay yani göndermesini ben hani şey yaptım ama yani her sene böyle düşünüyor ya. Böyle inanın gerçekten çok mutlu oluyorum. Songül ablacığım buradan sana da selamlar, sevgiler. Ee, kargoya vermiş, inşallah gelince e, size gösteririm. Yani var ya bak ta Londra'lardan, Almanyalardan görüyorsunuz. İnsan böyle e, mutlu oluyor yani, sevildiğini bilmek mutlu ediyor. Diyor ki Nefes diyor aynı benim kızım gibi diyor. Onu çok seviyor. Can Muhammed de seviyor ama Nefes diyor ayrı kız çocuklarını daha çok seviyor. Görüyorsunuz zaten cici bicili şeyler alıyor. Her sene Allah razı olsun bacılar gerçekten e, görüyorsunuz aha çocukların kıyafetini yazlık kışlık olsun. Yani ben yalan söylemeyi sevmem biliyorsunuz. E, her şeyi gönderiyor bacılar. Kıyafet Allah kıyafet de ne kadar pahalı öyle değil mi? Annem aynadan gözükmesin. Allah razı olsun. Ee, böyleydi. Bunu da şöyle araya sıkıştırayım dedim gerçekten çünkü ee, çok duygulandım. Öyle şey diyeceğim. Karpuz olay olmuş bacılar. <laughs> Karpuz olay olmuş gitmiş ya. Bak o karpuzu bak ben size anlatayım. Şimdi kısaca geçeyim, bu konuda burada kapatayım. Hani bana dediniz Naz sen niye hani hakkını helal etme. O lafın gelişi söylemiş. Bir de bacılar marketçiler nereden anladı dersin diyorsunuz. Ben size dedim videoyu bak atlatmadan izleyin diyorum onun için. Şimdi ben karpuz seçerken dedi ki ne e, orada abi vardı. Abla dedi ben dedi çiftçiyim dedi, bu karpuzları ama bunların içi geçmiş dedi. Bak dedi tepeleri sararmış dedi. Ben de herkesin lafına inanmayayım ben de ne bileyim alim dedim. Yani sizce o çiftçi onu biliyorsa o, onlar bilmiyor mu? Onun için. Neyse bu konuyu burada kapattım ama yanlış anlaşılmışım.
Öyle bacılar, ben anneme yardım edeyim. Şöyle arkadaşlar bakın doğradım. Şurada kalmış, onu alırım. Ee, malzemeleri. Ondan sonra şöyle ben salatayı da yaptım. Daha sonra şey, Can Muhammed belki yemez diye annem şey yaptı. Şöyle fazladan koydu, hani belki yemez diye, çorba içer diye. Ne yapayım? Onun için fazla yaptım mercimek çorbasını. Salatamızda böyle geçen yaptığımız var ya. Şimdi olur birazdan zaten. Şöyle arkadaşlar bakın. Şu biber çok acı biliyor musunuz? Aşırı. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Ee, bunu daha önceleri çekmiştim ama bayağıdır çekmiyordum. Ee, bu böyle pişirilmeden yapıyor arkadaşlar. Petibör bisküvileri böyle bir şekilde kesiyorsunuz. Bak kırıyorsunuz. Ondan sonra üstüne süt, e, kakao değil mi?
Hmm.
Başka? Şeker, biraz şeker ekliyorsunuz arkadaşlar.
Yağ, margarin, yağ, tereyağı.
Ondan sonra streç filmin üstüne koyuyorsunuz. Ee, buzdolabına atıyorsunuz buzluğa hatta. Biraz onu çok güzel oluyor. Mozaik pasta gibi oluyor arkadaşlar. Onun için mozaik pasta diyorum. Ee, böyle var ya, hani bir misafir gelsin hemen anında yap, kahve yanına çok güzel oluyor. Daha koyacak mı?
Hmm, şunu yapayım.
Hmm, böyle yani. Ama streç filmin üstüne koyacak. Birazdan gösteririm. Ona şekil verecek hani. Ee, rulo haline getirecek. Öyle söyleyeyim. Bakın. Böyle arkadaşlar bakın. Ee, şeyin üstüne koydu. Neydi kız bunun adı?
Mozaik.
Yo yo, şunun adı neydi? Streç film ha. Bakın. Şimdi buzlu, buzluğa atacaksın değil mi?
Hmm.
Buzluğa atacak arkadaşlar böyle. Arkanı dön bir. Evet, kaşı nasıl olmuş? Çocukları banyo yaptırdım arkadaşlar. Annem de Nefes'in saçını biraz daha kesti. Bakar mısınız? Annem dedi ki Naz dedi bir defalık kuaförde ha yaptı. Bundan sonra dedi hep ben keseceğim dedi. Bak ne kadar güzel kesmiş öyle değil mi? Şu kadar daha kesti ha şöyle. Bakın. Nefes dönmüyor. Bak. Ee, iyice ıslattı arkadaşlar. Bakın dümdüz kesti. Şurada. Şimdi şey diye ee, daha çok kısa duruyor. Can Muhammed'i de banyo yaptırdım. Birazdan da şey yaparız. <laughs> Buzlukta pasta. Bakayım size şöyle bir.
Hayır olmaz. Hı hı. Ay bacılar, klimanın bu şimdi klimayı açtık ya. Havası nasıl vuruyor bakar mısınız? Size göstereceğim bacılar. Bakar mısınız nasıl büyümüş bak. Şöyle. Bak kaç tane kulak çıkmış. bir, iki, üç, dört. Ay benim de besleyesim geldi abi. Efendim annem bakın.
Anne.
Tamam var ya şimdi dur. Şuna bakın. Çok tatlı ya. Bacılar, çocuklar uyudu. Ee, videomun kapanışını yapacağım da size bir şey söyleyeceğim. Ben yarın gidiyorum. Nereye sizce? Psikoloğa gideceğim bacılar yarın. Hazır annemdeyken ondan sonra çocukları da anneme bırakırım. Gitmem lazım. Çok dayandım ama gideceğim yani, ne yapayım? Ee, bak baş edebiliyorum her şeyle ama bazı kaygılarım var. Yani tek bir şeyde başaramıyorum. Bunu, bunu yenemiyorum. Onun için doktora söyleyeceğim. Hani bana bir tane bir ilaç kilo aldırmayan, özellikle bunu söyleyeceğim. Kilo aldırmasın. Ondan sonra bir tane sakinleştirici düşük dozda yazsın. <clears throat> Gideceğim yani bacılar, ne yapayım? Yani kullanmak istemiyordum. Hani bırakmıştım biliyorsunuz zaten. Ama sonra mesela sizlerle de konuşuyorum, takipçilerimle Instagram'da çok kullanan var. Kullanmak ayıp değil ki. Öyle değil mi? Yani benim iyi olmam lazım ki çocuklarıma da daha iyi bir anne olayım. İş bende bitiyor, öyle değil mi? Benim iyi olmam lazım. Onun için dediğim gibi çok dayandım. Ama gitmem lazım bacılar. Çünkü dediğim gibi bazı kaygılarım var ya. Onu yenemiyorum. Bir türlü onu yenemiyorum. Bu her annede vardır. Çünkü konuşuyorum her annede böyle. Elimde değil ya, bunu yenemiyorum. Ha şimdi diyeceksiniz Nazlı, namaz kıl, Kur'an oku, zikir çek. Hepsini yapıyorum bacılar. Ama yani sonuçta Allah niçin hani doktor niçin olmuş? Dermanını vermiş, öyle değil mi? Şimdi bu psikiyatri doktorları, psikologlar niçin? Allah öyle derman vermiş işte. Yani öyle diyebilirsiniz şimdi ama mecburum buna bacılar. Yani ne yapayım? Kullanmam lazım. Hem çocuklarım için hem kendim için. İşte yarın e, erken kalkacağım. Çocukları da anneme bırakırım. Giderim. Anlatacağım. Doktora derdimi anlatacağım. Her şeyi anlatacağım. Bu, bu içmem lazım. Düşük dozda da olsa. Ya bazen var ya, yani artık böyle gençliğimi yaşayamayacak duruma geliyorum. Yaşayamıyorum yani böyle düşüncelerden. Benim gibi birçok kişi vardır eminim.
Allah dert vermiş, dermanı da vermiş, öyle değil mi? Ne yapalım? Gideceğim bakalım. Anlatacağım işte doktora derdimi. Yapamıyorum bacılar. Bunu yenemedim bak. Eşim, hani eşimin vefatında bile hani ilk zamanlar kullandım, tamam, sonra bıraktım. Hani onda yenebildim bak. Hani kaç ay kullanmadım. Bir problem yok. Onu yenebildim ama işte bu kaygı beni mahvediyor. Bunu bir türlü yenemiyorum. Yenemiyorum, elimde değil yani. Dur bakalım. Hmm. Yarın işte gidince ne ilacı verecek. Ama düşük dozda şey yapar ilk. İnşallah da hani tam ilacını yazar. Yani hep onu kullanırım böyle. Tam bana iyi gelir. <sighs> Bilmiyorum acılar. Dur bakalım. Yarın haber veririm size inşallah. Ee, bunu söyleyeyim dedim. Burada da kapatayım izniniz olursa. Yarına yeni vloglarda görüşürüz inşallah. Hoşça kalın.